Doktor Edgar Şar Merhaba Edgar Merhaba Ruşen abi ee, Biraz rahatsızsın biliyorum ama yine de yayınımıza katıldın ee, eski bir medyaskopçu olarak e, hatırımız geçti diyelim. Çok sağ sağol Sen geçenlerde e, baya bir uzun bir paylaşım yaptın. Türkiye'deki rejimin otoriterlikten daha ileriye terfi etme ihtimalleri üzerine ki bu konuda son günlerde baya bir görüş var. En son izledim mi bilmiyorum. Ahmet Şık benim yayınımda artık seçimle iktidar değiş, değiştiren bir ülke olmaktan çıktı Türkiye dedi. Ki ben katılmıyorum ona ama. Şu an itibariyle baktığında özellikle 19 Mart'ın hemen ardından Putin vari bir Türkiye yani Putin Rusya'sına dönüyoruz denmişti. Ama sonra direniş ve iktidarın geri adım atmasıyla birlikte bunu seslendirenlerin sesi biraz kısılmıştı. Şimdi en son yaşanan Kurultay olayını da, davası olayını falan da düşünürsek, Kılıçdaroğlu'nun çıkışlarını falan da düşünürsek, şu anda nasıl okuyorsun? Rejimin e, rejimi nasıl nitelersin? Neye doğru evriliyor? Yani toplum ve devlet ilişkisinde güç dengesinde e, ne durumdayız? Şimdi eee Ruşen abi e, siyaset biliminde de enteresan e, şeylerden vakalardan biri haline gelmiş durumda Türkiye. Bunun daha önce bir tane örneği var. Venezuela. Venezuela'ya bakarak bazı şeyleri belki e, görebiliriz. Rejim değişikliği konusunda şunu söyleyeyim. Bir rejim değişikliği girişimi var. Çok net bir şekilde, yani bu konuda artık hiçbir şüphe yok. Fakat bunun başarıya ulaşıp ulaşmayacağı, rejimin e, yerleşip yerleşmeyeceği e, biraz zamanla belli olacak. Yani hatta biz şimdi e, bu konuda çalışan e, siyaset bilimciler olarak bir araya gelsek bile bu konuda herhalde e, çok tartışırız. Yani ne olursa rejim yerleşmiş olur diye bir soru sorulsa herkes başka bir fikir e, belirtebilir ama tartışma olmayacak tek bir konu var o da çok ciddi bir şekilde bir girişim var. Şimdi bu işler e, eskisi gibi olmuyor yani eskiden işte ne diyeyim mesela 20. yüzyılın ilk zamanlarında özellikle ama sonraki dönemlerinde de e, bu rejim değişikliği işleri çok daha net ve hızlı oluyordu. Yani mesela bir bir gün darbe oluyor. Askeri darbe ya da işte yürürlükte işte bir şekilde yöneten iktidar, sivil de olsa ben seçimi kaldırdım diyor diyelim ki. Ondan sonra da o ülkede seçim artık olmuyor vesaire. İşte Hitler'in yaptığı gibi 1930'larda Almanya'da ve orada rejimin değişikliğini bu gibi kırılmalarla net bir şekilde adını koyabiliyorduk. Ama şimdi 21. yüzyılda bu işin yöntemi çok değişti mesela demokrasiden biz bir otoriterliğe geçişimiz belki 10 yıl sürdü yani bunun başlangıcı ile ilgili tartışma yapılır vesaire ama şu an geldiğimiz noktada evet biz artık demokrasi değiliz demokrasinin minimum kriterleri var herkesin iyi kötü üzerinde anlaştığı o minimum kriterleri artık karşılamıyoruz şekilde şey yapılabiliyor anlaşılabiliyor ama bu ne zaman başladı ne kadar sürdü vesaire gibi konularda çok daha yavaş, çok daha tedrici, uzun süren ve daha çok seçilmiş iktidarların gözetiminde yürüyen süreçler olarak 21. yüzyılda karşımıza çıkıyor. Onun için bu rejim değişikliği işi de böyle. Ama girişim olduğu konusunda hiçbir şüphe yok ve bunun da herkesin farkında olmasında fayda var. Neden bunu söylüyorum? Çünkü özellikle e şimdi bazı konular var. Mesela bu konu gibi. Mesela bu burada bizim e, baktığımız rejim tipi sonuçta bir Çin gibi bir rejim ya da mesela Kuzey Kore gibi bir rejim değil. Zaten dünyada hiçbir otoriter rejim bugün o şekil bir e, prototipe ulaşmıyor. Artık o çok daha eee marjinalleşmiş. Seçimin bile olmadığı çok kapalı bir otoriter rejim. Yani Türkiye'de hatta Rusya'da bile, yani Mısır'da, Suriye'de bile o tarz bir rejimi sürdüremiyorsunuz. Dolayısıyla seçim, ya, otoriter rejim seçimli olacak ama seçimli otoriter rejimin de içinde değişik e, şeyler var. E, ve bunlar hani böyle normal vatandaşı çok ilgilendiren şeyler değil. Bizim hani sosyal bilimcilerin kendi aralarında tartıştığı konular olarak görülebilir. Ama bu ayrım yani mesela Ahmet Şık'ın söylediği, e, yani onun da iki yıl önce söylediği bir şey değil. Bir sürü yani çünkü... Bazı insanlar çok daha hızlı bazen şey yaparlar, algılarlar bu süreçleri. Artık bizim hiçbir farkımız kalmadı. İşte 1930'lardaki rejimlerden falan gibi çok hızlı bunu yorumunu yapabilirler. Ama bu sefer artık bu hızlı yorumların ötesinde bir takım gerçeklerle bence şey yapmamız gerekiyor, tanışmamız gerekiyor. Normal vatandaşın bile şunu bilmesi gerekir. Şu an bir rejim değişikliği, girişimi var ve bütün kurumların buna alışmayan bütün kurumların bu amaca doğru bir terbiye edilişini biz görüyoruz. C bu noktada bu noktada terbiye meselesinde galiba ana hedef Cumhuriyet Halk Partisi yani şu anda e, siyasi iktidarın ve dolayısıyla devletin tehdit algısında çok ciddi bir dönüşüm var. Bu tabii çözüm süreciyle de bağlantılı bir şey belki ama yani bir tarafta PKK meselesi artık geri plan edildi. FETÖ dedikleri yapı eski gücünde vesaire yok. Ve şu haliyle bakıldığı zaman buraya uyum göstermeyen, yani kendisine çizilen alanına razı olmayan tek ya da tek olmasa bile en önemli güç CHP. Ve CHP'yi bu anlamda ya o sınıra geçersin ki Erdoğan'ın Özgür Özel'e yaptığı etkin pişmanlık çağrısı aslında o yani. E, o sınıra ya o sınıra geçersin ya işte kurultay olayında olduğu gibi yargı yoluyla partinin yönetimi değişir ya da çok net bir şekilde CHP'nin kapatılmasını bile telaffuz edebilen insanlar var. Yani bunlar şimdi şey geliyor. Ya bu da nereden çıkartıyor falan diye geliyor ama bu pekala ayla e, böyle böyle başlıyor mesela. Evet. Zaten işte rejim değişikliği de böyle oluyor yani bir sene önce e, imkansız gibi görülecek şeyler şu an imkan dahilinde gibi gözüküyor. Mesela biraz önce e, yani tam senin soruna ek olarak söyleyeyim biraz önce şunu de, dedim ya hani bütün kurumlar. Çünkü bütün kurumlar iyi kötü bir önceki yani artık bırakmakta olduğumuz daha rekabetçi bir otoriter sistemin içindeki kurallara ayak uydurmuşlardı. Ee, herkes kendi sınırını iyi kötü biliyordu. Yani bir muhalif medya kanalı bile ne, ne derse e, işte nasıl cezalarla karşılaşabileceğini biliyordu. Yani bundan 2-3 ay önce, 5 ay önce, 1 yıl önce de kimse müthiş bir demokraside yaşamadığımızı biliyordu ama Hani bir şeylerin sınırları iyi kötü çizilmiş ve yıllarca o sınırlar yavaş yavaş itilse de belli bir kabul edilen bir sınır vardı. Yani mesela CHP'nin kapatılması asla ve asla o sınırlar içinde e, telaffuz edilebilecek bir şey değildi. Veya ne bileyim İzmir'de yürütülen e, şey e, soruşturma. İşte daha önce bir önceki e, Büyükşehir Belediyesi zamanında da Aziz Kocaoğlu zamanında da yapılmış. Hatta Kemal Kılıçdaroğlu dedi ya o zaman da ben işte bir meeting yaptık daha sonra o ve hukukla arasındaki mesele dedik bıraktık. Niye? Çünkü işte o zamanki rejim için belki bu bu kadar anlamsız gelmiyordu. Ama şu an bambaşka bir şey var ve CHP ve Özgür Özel bunu çok net gördü. Yani onun için bunu bir Ekrem İmamoğlu bir CHP meselesi olarak algılamadı ve bugünkü grup konuşmasında da çok net bir şekilde bunu e, gördüğünü zaten ilk gün 19 Mart e, daha yoldayken Ankara'dan İstanbul'a gelirken yolda işte e, bir gazeteciye açıklama yaparken şu ifadeleri kullanmıştı tırnak içine dedi ki ya bu darbeyi püskürttük püskürttük püskürtmezsek bir daha seçim olmaz gibi bir ifade kullanmıştı. Şimdi o gün için belki birçok insana abartılı gelen bu söylem bugün için artık dillendirmeye başlayan bir şey haline geldi. Demek ki o rejim değişikliği girişimi gerçekten var. Özgür Özel bunu gördü ve şu anda terbiye edilmek istenen kurumlardan işte bir tanesi medyaysa bir tanesi bakın yani yargı içindeki hakimler savcılar bile e, mesela tutuklama kararı vermiyor diyor ki işte delil yeterli değil e, adli kontrol vereyim ama normalde davanın bile açılmaması lazım diyelim hukuki açıdan. o e, yargıcı hemen alıyorlar başka yere koyuyorlar. İşte Ekrem İmamoğlu davası şey diploma davasında e, itirazında eee Ekrem İmamoğlu'nun avukatlarının idare mahkemesi sadece bir belge sordu. Aa bu nasıl karar vereceğini bilmeyebilir diye şak diye onu herhalde oradan aldılar bilmiyoruz. Demek ki yani bu yeni rejim e, değişikliği denemesinde Herkesin bu şekilde sınırlarını bilmesi istenen bir durum var. E CHP şu an tabii en çok sınırını bilmeyen, e, tırnak içinde söylüyorum bu anlayışta. Kurum e, gibi çünkü neden? Çünkü çok ciddi bir şekilde toplumsal e, bir itiraz örgütlemiş durumda. Yani gidilmek istenen rejimde böyle bir şey olmaz. Rusya'da mesela nasıl böyle bir şey olamayacağı hayal edilemeyeceği gibi ama Rusya için de bir şey söyleyeyim. Türkiye asla ve asla Rusya olamaz. Onu da söyleyeyim. Ve sebebi de işte doğal kaynağımız yok vesaire değil. Bunları çünkü çok konuştuk. Onun dışında Rusya'da bir demokrasi şeyi yok. Geçmişi yok. Öyle bir geleneği yok. Seçim geleneği yok. Bir de üstüne üstlük Putin yaptığı her şeye rağmen... ...halkın büyük çoğunluğu tarafından... ...hani onaylanan bir lider gibi gözüküyor elimizdeki verilerle. Yani iyi kötü adil bir seçim de yapsanız... Putin'in seçilme ihtimali. Burada var. tam Türkiye'de var mı Erdoğan'ın seçilme ihtimali? Adil tam, bir seçim değilim. Tam da bunu soracaktım. Evet, şimdi sonuçta rejimlerin otoriterliği ve otoriterliğin dozunu arttırması vesaire bir yerden sonra sadece devlet gücüyle değil aynı zamanda toplumsal rızayla da olabilen bir şey. Yani bu kadar e, şeyle, e, baskıyla yıldırarak tek başına bunu sürdürebilmesi mümkün değil. Erdoğan'ın mesela bu başkanlık sistemine girişten bu yana ki e, oyu hem kendisinin hem partisinin oyu çok ciddi bir şekilde düştü. En son 31 Mart yerel seçimlerinde gördük. CHP net bir şekilde büyük bir zafer elde etti. Ve şimdiki kamuoyu araştırmaları ya bütün şeylere rağmen, soru işaretlerine rağmen CHP'yi güçlü ve birinci parti olarak gösteriyor. Ve iktidar ortaklarına baktığın zaman sen de takip ediyorsun bu araştırmaları. AKP artı MHP'nin oyları toplam oyları AKP'nin bir zamanlar yakın bir zamana kadar aldığı oylara bile erişemiyor. Yani sonuçta genellikle şöyle bir e, olay vardı. Gezi zamanı hatırlarsın Erdoğan işte... Evde tuttuğu yüzde 50'den bahsederdi. Sırp partisinin aldığı yüzde 50 oy civarında bir oy vardı o tarihlerde mesela. Şimdi ama e, çoğunluğu kaybetmiş bir iktidar var. Şimdi buna rağmen e, toplumsal rızayı oluşturarak mı bunu yapmaya çalışacak? Oluş, e, ya da e, toplumsal rıza olmasa da bir şekilde bunu yapabilir mi yani e, çoğunluğun sesi olmayan bir Erdoğan çoğunluğun oyuna alamayan bir Erdoğan tek adam rejimini ne kadar sürdürebilir çoğunluk buna ne kadar izin verir ya da çoğunluğun buna itiraz kanallarını sadece baskıyla e, yargı yoluyla e, kapatabilir mi şimdi bugün e Bugün, bugün bugün değil mi? Evet. MHP lideri Bahçeli e, grup toplantısında konuştu ve çok enteresan bir ifade. Hani bazı şeyler var ya sadece siyaset bilimcilerin dikkatini çekiyor bu e, işte hegemonik elektro, e, hegemonik seçimli otoriterlik gibi. CHP için kartel parti demiş. Kartel parti. Şimdi kartel parti e, siyasi partiler e, içinde e, siyaset biliminde türlerden biri olarak bilinir ve tanımı şudur. Şimdi ben sana tanımını söyleyeyim. Sen Türkiye'de hangi partiler buna daha çok uyuyor? Sen söyle. Kartel partiler hani toplumsal güçlerinden ziyade devlet içindeki, devletin dağıtmakta olduğu özellikle sahibi olduğu kaynakları almaya dayanırlar. Dolayısıyla toplumla siyaset kanalıyla toplum gücünü e, arkalarına almaktansa devletin ona verdiği yardımla yapay bir e, yarışma gösterisi yaparlar. Ve böylelikle tamamen e, kamu kaynaklarının dağıtımından alacakları paylarla var, varlıklarını sürdürürler. Kartel Parti'nin tanımı bu. Şimdi normal şartlarda bir Kartel Parti olsa mesela CHP nedir? Şimdiye kadar işte yüzde ne olursa olsun Türkiye'de %20 belki 19-18 işte Baykal zamanında da en zayıf zamanında da CHP oy alıyordu. Ve o oyla da belki muhalefet partileri arasında en kurumsalı en hatta yüksek e, parçalanmış bir muhalefetin en yüksek oy alan muhalefeti olup e, işte aldığı milletvekillerinin maaşı e, devletten partilere verilen e, yardımın miktarı vesaire üzerinden varlığını sürdüren bir yapı haline gelebilirdi. Aslında bu gidilmek istenen rejimde CHP biçilen görev bu. Sen varlığını sürdür. Ee, yani böylelikle biz de meşruiyetimizi sürdürelim. Bak bir muhalefet var en azından densin. Yani Mısır'da Mübarek zamanında bile 2005'te veya 2000 ya 2000 ya 2005 yanlış hangi seçimi hatırlamıyorum şimdi. Müslüman Kardeşlere mecliste bir 20 sandalye alma hakkını vermişti. Yani Dolayısıyla böyle bir şey. Şimdi bunu e, nasıl yapacak? Şimdi bu işte asıl soru bu. Şimdi mesela seçimler, değil mi? Seçimler eninde sonunda olacak. Bu seçimlerin bir erken seçim olması lazım. Erken seçim olması için mecliste 360 tane milletvekilinin yani e, AKP, MHP'nin yanında mesela DEM Parti'nin tamamının ya da Yeni Yol grubu olarak bildiğimiz o diğer üç partinin milletvekillerinin bir kısmının falan destek vermesi lazım. Ve bu desteği verdiklerinde bu tabii Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığı için olmuş olacak. Dolayısıyla hani bu şeyi oluşturabilecekler mi? Birinci soru bu. İkinci soru buna kalmasın anayasa değişikliği yapalım bu e, son bardan itibaren deseler. Onun daha başka zorlukları var. O 360'ı almaktan bile daha zor 400'le değiştirmeleri lazım. Çünkü bir referanduma gitmeye çekinecektir. Dolayısıyla önümüzde bir seçim olayı nasıl gerçekleşecek? Olabildiğince zaten e, adil olmayan koşullarda gerçekleşiyor seçim. Hani seçim günü de belli problemler de oluyor yani ama bu bugüne kadar hiçbir zaman hani seçim sonuçlarını değiştirecek miktarda olmamıştı. İşte ne bileyim seçimler genel seçimlerden bahsediyorum. 2017 referandumundaki şeyi dışarıda bırakıyorum şimdilik. İşte e, belli yerlerde Memurlar kaydırılır, askerler oy kullanır vesaire. Özellikle doğuda mesela geçtiğimiz süreçte oldu. Ama hiçbiri seçim sonuçlarını böyle değiştirecek anlamda böyle büyük sistematik bir seçim günü hilesi yaşamadı Türkiye 1950'den beri. Şimdi bunu mu, bu mu istenecek? Mesela şeyde Venezuela'da ne oldu? Venezuela'da... E, cum e, şey Maduro karşısına çıkacak adayın oranın YSK'sı tarafından adaylanmasını adaylaşmasını engelledi. Tamam. Yerine kimsenin itiraz edemeyeceği yaşlı başlı bir profesör, bir anayasa profesörü aday oldu. Yani onun ismi olduğu şeyde. Fusula'da. Ve gerçek aday olması gereken kişi de onun yanında. O hapsedilmemişti çünkü bugün Ekrem İmamoğlu'nun örneğinin aksine. Bütün Venezuela'yı dolaşıp beraber kampanya yaptılar. Hakikaten seçim yapıldı. Seçim yapıldığında biz akşam şunu gördük. Evet muhalefetin elinde bütün pusulalar vesaire yoktu. Çünkü buna herhalde yeterince örgütlenemediler. Ya da izin verilmedi ikisinden biri. Ki Türkiye'de de bakın bunlar olabilir. Bunu unutmayalım. Ama bunun da ötesinde her akşam biz de alışığız değil mi? Seçim akşamı ne olur? İşte 5'e kadar oy kullanılır. 6'dan itibaren işte televizyonlar toplanır yavaş yavaş seçim programları başlar 7'ye kadar seçim yasağı olur 7'den sonra kalkar ilk sonuçları görmeye başlarız ve yavaş yavaş akar sonuçlar bu hepimizin alışık olduğu 10-15 yıldır adil olmasa da gördüğümüz seçimlerde Venezuela'da da benzer bir yöntem var o son seçimlerde hiçbiri uygulanmıyor tamamen kapalı şak diye saat 11'de Maduro ben 52 ile kazandım diye açıklıyor. Şimdi buna Muhalefet bunu kanıtlayamasa bile ellerinde pusulalarla vesaire e, burada normal bir şeylerin olmadığı ortada. Şimdi Türkiye bunu mu yaşayacak mesela? Yani bu da daha önce yaşamadığı bir şey. Ama daha önce yaşamadığınız şeyleri yaşıyoruz. Dolayısıyla bu e, şeylere, e, olabileceklere karşı muhalefetin önlem alması lazım. Yani her biri çıkıp şunu söyleyebilir. E isterse yapar muhalefet bir şey yapamaz. E, o zaman kapatalım dükkanı gidelim ya onlar da kapatsın. Böyle şey olmaz önlem alınacak, yapılacak, mücadele edilecek. Nasıl? E, şu anda e, özgür özel yapılmayan bir şeyi yapıyorsa yani o durumlarda da yapılmayacak bir hazırlıkla bunun yapılması lazım. Bir ifade daha kullanayım. Enteresan bir ifade. Şimdi geçen yine e, Amerika'da e, şu an yaşayan e, bir siyaset bilimciyle konuşurken e, o şu, daha önce yazdığı bir makale üzerinden şu örneği verdi. Dedi ki Galiba Ergun Özbudu'nun kullandığı bir ifade bu. 1950 seçimleri için ben görmemiştim daha önce hiçbir makalesini ama demek ki ben, kaç, ben okumadığım ya da kaçırdığım bir makalesi ya da kitabı. Orada 1950 seçimleri için shocking elections ifadesini kullanıyor. Yani şok edici ya da şaşırtıcı bir şekilde gerçekleşen seçimler. O seçimlerde İsmet İnönü ee, biliyorsunuz Demokrat Parti'ye karşı İsmet İnönü'nün başında olduğu CHP yeniliyor ve muhalefete düşüyor ve e, iktidarı da devrediyor CHP İnönü liderliğinde şimdi o seçimler o kadar e, seçim sistemi o kadar çoğunlukçu ki normalde 52'ye 48 tam rakamı hatırlamıyorum ama 55'e 45 öyle bir şeyle e, CHP yenilmesine rağmen mecliste Demokrat Parti %90 koltukları alıyor çünkü seçim sistemi çok çoğunlukçu bir bölgeyi kazanan oradaki bütün milletvekillerini alıyor vesaire. Önemli değil. Şimdi İsmet İnönü'nün aslında bu sonuçları görmediğini, onun için yani çok şaşırtıcı bir sonuç geldiğini, aslında seçimleri kazanacağını beklediğini teorize ediyor. Argüman argümanı bu Ergun Özbudun'un. Ve bu sebeple aslında seçimlere izin verdiğini ve seçim sistemini de değiştirmediğini, yoksa seçim sistemini değiştirebilir. Ne yapar daha Nispi bir sisteme çevirebilir mesela. Böylelikle yüzde meclisi almazdı Demokrat Parti. Ama göremediği için bunu böyle bir yenilgiyle büyük bir yenilgiyle ve artık o noktadan sonra da bir şey yapamıyoruz. Şimdi belki Türkiye'de de bir dahaki yani seçimle iktidar değişmez demeyelim. Ama yani ben en azından şu noktada şunu söylemek isterim. Bir defa bunu bir umutsuzluk olarak da yaymak istemem ama aynı zamanda henüz o noktada da tam olduğumuza da inanmıyorum artık naiflikten mi şeyden mi bilmiyorum ama ama şunu söyleyebiliriz. İktidarın ee, iktidarın göremediği bir yenilginin gelmesi lazım. Çünkü bu Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması ve bugün 100. gününde olduğumuz operasyon iktidarın yenilginin geldiğini net bir şekilde görmesi ve geçen yılki o haritayı görmesinden kaynaklanıyor. Ve biz o harita çıktıktan sonra 31 Mart'ta hatırlarsan seninle de birkaç yayında konuştuk. Şunu sorguladık. Hani o zaman şey konuşuluyordu. Sertleşecek mi, yumuşayacak mı filan. O ikileme belki indirgememek lazım ama şu merak konusuydu. Ya ne yapacak Erdoğan? İlk defa CHP birinci parti olmuş. Bunu görmüş. O kadar küçümsediği, bütün siyasetini CHP'yi küçümsemek üzerine kur, kurduğu Erdoğan acaba nasıl bir strateji izleyecek? İşte izleyeceği strateji bu oldu. O gün için bütün bu yapılanları söylesek o kadar da ileri gider mi diye ...düşünenler belki çok çoğunlukta olacaktı... ...ama sonuçta geldik. Onun ama burada içinde... tabii şöyle de bir husus var... ...dediğin doğru e, bir cevap verdi... ...ama o cevaba karşı bir cevap aldı. Evet Tabii tabii yani onu unutmamak lazım. Mesela 19 Mart'ın... ...ilk anlarında... ...kimse e, bu şeyin... E, ...Erdoğan'ın bu saldırısının... ...CHP tarafından... ...o bildiğimiz CHP yani... ...düşünsene bildiğimiz CHP vesaire... E, ...tarafından böyle bertaraf edileceğini ve tam tersine bir fırsata çevireceğini de tahmin edemezdi. Yani işin rengini değiştiren olay o. Yani şey olsa 19 Mart'ı yapıp istediğini elde edebilmiş olsa kısmen de olsa mesela büyük şehre daha ilk gün kayyum atasa, CHP'ye hatta kayyum atasa anında falan o zaman böyle bir şey yani gördü ve kökünden sorunu çözüyor derdik kökünden sorunu çözmeye çalıştı ama çözemedi. Demek ki hala e, ne denir? Bir şey var yani. Şey var. Ne var? Baskının maliyeti dediğimiz şey var. Hala baskının bir maliyeti var. Baskıyı arttırırsınız ama başka bir şekilde de bir onun maliyeti de artar sizin için. Şimdi o maliyet e, halkın tepkisi bunlardan biri. Fakat bu konuda e, iktidarın ben şöyle düşündüğünü tahmin ediyorum. Bunlar yani günün birinde azalacak diye düşünüyor. Hala bence buna yatırım yapıyor. E ve bunu da göreceğiz. E mesela bugün bakalım Saraçhane'de onlar da merakla bekliyorlardır. Engellemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Yine bazı metro hatları engellenmiş, kapatılmış vesaire. O zaman da yapılmıştı. O zaman çok sıcaktı ve daha bu kadar baskının arttığı bilinmiyordu. Mesela şimdi oraya gidenler yaşayabilecekleri baskıları göze alarak, bilerek belki gidiyor olacaklar. Dolayısıyla nasıl bir şey olacağını, kalabalık olacağını orada iktidar da bence merak ediyordur ve azaltmak için elinden geleni de yapmaya çalışıyordur diye tahmin ediyorum. Ee, bir de ekonomi kısmı var. Fakat ekonomi kısmında da şöyle bir şey var. Ee, eskisi gibi yani seçimler artık eskisi gibi olmayacaksa ki bunu da nasıl olmayacak eskisi gibi bilmiyoruz. Biraz önce sorduğum sorularla anlatmaya çalıştım nasıl olabileceğini ya da olup olmayacağını göreceğiz. O zaman ekonomiyi düzeltme amacı da iktidar için eskisi gibi yani bir yıl önce olduğu kadar da bir öncelik değil. Artık bunu da görelim. Yani öncelik değil en azından. Gene düzeltmek istiyor. Yine elinden geleni yapıyor vesaire kendince ama artık öncelik değil. Öncelik baskı. Dolayısıyla baskı ekonomiyi bozduğu oranda ekonomi ondan daha öncelikli olmadığı için baskıyı engelleyemiyor. Böyle de bir denklem oluşmuş durumda. Zaten seçimlerle ilgili e, durum da yani seçimlerin eskisi kadar adil olmayacağını bilmemiz de ekonomiyi düzeltmenin iktidar için bir öncelik olmamasına e, imkan sağlıyor. Zaten mesela bakıyorsun Mehmet Şimşek eskisi kadar ne konuşulan biri ne konuşan biri artık. E, yani herhalde ipleri tamamen elinden kaçırmış olabilir. Çünkü onun programının uygulanmasının halkta yarattığı bütün tepkiler vesaire bir takım düzeltmelerin görünmesi belli bir süre içinde görünmesi karşılığıyla yapılabilirdi. E şimdi bunların gözükmesine izin verilmiyor artan baskı sebebiyle. E o zaman ne için yapılacak bunlar? Yani yakında Mehmet Şimşek ee, iyice anlamsız hale gelebilir. Görüm, görevden alınır alınmaz bir şey demiyorum. Çünkü çok önemli değil ama yani iyice onun şeyi anlamsız hale gelebilir. Dolayısıyla hani bu da bir şey değil. Üçüncü bir baskının maliyetini arttıran, arttırabilecek bir şey dış e, çağrılar vesaire ve dış ortamdaki durum. İşte orada zaten Erdoğan ve hükümet yani iktidar kendini çok rahat hissediyor şu anda. Çünkü bölgenin içinde bulunduğu durum, işte Suriye'de oynadığı rol, işte PKK'nın silah bırakmasının bundan sonra nasıl ilerleyeceği ki Bahçeli'nin en çok yatırım yaptığı konulardan biri buydu ve bunun sıkıntısız kendileri açısından ilerlemesi için yine çağrılarda bulundu. İşte Trump'ın ABD başkanı olması ve onun başkanlığında burada kurulan denklemlerin çok daha rahat kurulabilmesi, demokrasinin zaten Herhangi bir dış e, ne bileyim Avrupa Birliği toplantısında, NATO toplantısında, ABD'nin e, başını çektiği hiçbir şeyde demokrasinin adı anılmıyor artık. Dolayısıyla hani baskının maliyetini oradan arttıran da bir şey yok. Ama mesela bütün bu ortamda Özgür Özel ne yapıyor? Bir şey daha yapıyor. Şimdi orayı da söylemek lazım. Mesela gidiyor aynı durumdan Avrupa'da muzdarip olan partileri ki kendisinin aynı organizasyonda buluştuğu partilerde bunlar onları mesela mobilize edecek bir yolu buluyor şimdi daha önce görmediğimiz şeylerden biriydi bu ve orada işte Almanya'da mesela bunun bu kadar görünür hale gelmesi Brüksel'de yani eminim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hiç hoşuna gitmiyordur yani bunu da evet onu zaten bir... her vesileyle dile getiriyor evet ha. Edgar çok teşekkürler. Yine çok yoğun ve doyurucu bir sohbet oldu. Ben teşekkür, teşekkür ediyorum.